Paşa, Osmanlı tarihçisi ve devlet adamı. 1880'de kurmay yüzbaşı, ardından general oldu. 1890'da Girit valisi, Bükreş ve Atina büyükelçisi. Abisi Osmanlı sadrazamı ve abisi görevden alındığı için o da bütün görevlerini bırakmış, Galatasaray Lisesi'nde gönüllü olarak tarih öğretmenliği yapmış kıymetli bir zat.
İzleriz.
Çocuklarından biri Halikarnas balıkçısı olarak bilinen yazarımız Cevat Şakir Kabaağaçlı, bir diğeri ressam Fahrünisa Zeyd, biri gravürcü Aliye Berger ve diğeri de seramikçi Füreya Koral. Hiç konuşulmayan çocuğu Suat Şakir Kabaağaç da devlete birçok hizmette bulunmuş bir istihbaratçı. Peki bu dizinin odaklandığı konu ne? Şakir Paşa'nın gelinini öyle sevmesi.
Hayda.
Ya biz de öyle dedik hayda yani.
Ya zaten neyin doğru yerine odaklanıyoruz ki? Bir önceki videoda anlattığım konuya bakın, aynısı. Şimdi diyebilirsiniz ki Murat gerçekten öyle bir şeyler olmuş. Evet, bu konuyla ilgili çeşitli söylentiler var. Hatta çok ilginç bir bilgi, her ne kadar hatırlamıyor olsam da 2001 yılında ülkemizde ne konuşulmuş biliyor musunuz? Bir paşa gelinine eder mi etmez mi diye. Evet, bir dönem memlekette böyle bir konu gündem olmuş da ben niyeyse kaçırmışım onu. Bakınız Murat Bardakçı 2001 yılında Hürriyet gazetesine yazdığı köşe yazısında ne demiş? Gündemimiz bir paşa gelinine eder mi etmez mi tartışmasına kilitlendi. Bak bak, kilitlendiğimiz yere bak.
Lüzumsuz işler.
Bir kesim eder, edebilir diyor ama karşı tarafa göre böyle bir şey bir Türk paşasının asla yapmayacağı bir iş. Haklı olan taraf bence ilk görüştekiler. Paşa da erkektir, onun da zaafları bulunabilir. Kendisine hakim olamadığı bir anda gelinine de başkasına da eder, edebilir. O ne demek ya?
Ne?
O ne demek ya?
Ya hiç mi izzet nefis yok sende?
Yani paşa da insandır, osurabilir der gibi. Bu ne rahat bir yazım stili. Tabii o zamanlar Twitter yok, atış serbest. Diyor ki hatta bazı paşalar bal gibi etmişlerdir ve böyle hadiselerin bizdeki en meşhur örneği de 1914'teki Şakir Paşa cinayetidir. Demek ki herkes köşe yazısı yazmamalı.
Ya böyle
Kanka benim kamerama ne oldu? Niye karardık böyle? Güzel oldu ama böyle bir sıcak bir ortam oldu. Oye.
saçma şey olur mu?
Evet, olayı hiç bilmeyenler için söyleyeyim ki Halikarnas balıkçısı olarak da bilinen Cevat Şakir Kabaağaçlı aile aslında öyle olmadı dese de babası Şakir Paşa'yı öldürmekten 7 yıl hapiste yatmış.
İnsan dünyaya göre bir şey anlatmak istiyor.
Kimilerine göre bu olayından ama daha da köklü verilere göre de bir maddi olay yüzünden. Ama bak her ne olursa olsun 1912'de geçen Müge Anlı konusunu da dizi yapmak nereden baksanız ticari zeka.
Yazmış işte.
Yeni Osmanlı tarihi basılmaya hazır.
Elin İspanyolu, Latini, Arabı bunlar artık bizim Türk ailelerinin içerisindeki ilişkilere böyle artık suyunun ağzı akıyor. O yüzden de masraftan kaçınmayacaksın tabii. Yengeye çok doydular, yapıştıracaksın gelini.
Ay çok şükür, ay bir rahatlama geldi.
Ha bu arada dizinin içerisinde öyle bir emek var ki onu da ayrı bir yere koyalım diziye başlamadan önce. Çok büyük bir emekle hazırlanmış, sanat ekibi inanılmaz çalışmış, kostümleriyle muhteşem ve bir yandan da bir kaza atlatmış bir ekipten bahsediyoruz. Onlara da geçmiş olsun.
Aa, geçmiş olsun.
O halde hadi bakalım.
Buyurun.
Şakir Paşa ailesi. Mucizeler ve skandallar. Tamam, şimdi bunun skandalını anladık da mucizesi nerede derseniz valla onu ben de bilmiyorum ama sanırım bu adama 4 kadının aşık olması olabilir.
İzlemedim.
Sormayacak mısın kime aşık olduğumu? Sana ya şapşal.
Çünkü dizide Şakir Paşa'mız ölen ilk eşinden olma oğlunu kız kardeşine vermiş.
Aa, yalı mı yandı?
Evde ikinci karısı varken Avusturya'daki sevgilisiyle öpüştüğü anda aşık olduğu gelinine basılıyor.
Abo.
Nasıl konu ama?
Çok güzel. Çok güzel.
Karısını sevgilisiyle aldatırken
Harika. Onu bunu boş verin. Prens dizisi nerede abi? Prens dizisinin yeni sezonu gelecekti. Kandırdılar bizi. Devam.
aşık olduğu gelini tarafından basılan adam. Ya hani biz diye gezen kadınların namütenahi namuslarına mazhar olan şemsiyelerini döndürürlerken attıkları mendillerle biz mehtaba çıkardık. O ne oldu ya o?
Mendil yani. Nesini kokluyorsun?
Ama bir dakika, o eser nasıl devam ediyordu? Sanındanlarımız neşe dolar, zevke dalardık, ah, zevke dalardık.
Tamam bir dur, bir sakin ol.
Bu arada bu kadın da Şakir Paşa'nın Avusturya'daki sevgilisiymiş. Şakir Paşa'ya sürpriz yapmak için Türkçe öğrenmiş. Ya kurban olduğum. Bak haftada bir maç keyfin var. Diyelim ki başka bir televizyonda izlemiyorsun. Maçın devre arası oluyor. Hop bir reklamlar giriyor. Bugün taze bir gün.
Bugün taze bir gün.
Bugün hayat yeniden.
Bugün hayat yeniden.
Ve bugün taze bir gün diyen oyuncu bu dizide 14 sene sonra ilk defa düzgün Türkçe konuşuyor.
Bugün taze bir gün.
Onda da Türkçeyi yeni öğrenmiş Avusturyalı mı yaptınız?
Sen Türkçe mi öğrendin?
Ya şimdi lazım ya o kadının aksanı, tazesi.
Karşına geçip Türkçe konuşuyorum. Sen de çok seviniyorsun.
Kadın türkü oynuyor. Hayat yeniden sevgilisine sürpriz yapmak için Türkçe öğrenmiş yabancıyı oynuyor. İstanbul Türkçesiyle konuşuyor.
Seni seviyorum demek söz vermektir.
Ya işte insan öyle sevdiği için dil de öğreniyor, görüyor musunuz?
Ya.
Agnese İngilizce de bilmiyor.
Ama en güzel dil öğrenme yöntemi de ne? Sadece sevdiğiniz için değil, sevdiğinizle birlikte öğrenmek.
Reklam mı?
Mesela hakikaten öyledir. Bazısı tek başına öğrenemez. Peki o zaman arkadaşınla, sevgilinle ya da aile bireylerinle İngilizceni ilerletmeye ne dersin? Open English'te şu anda %60 dediğim gibi 1912 yılında sanırsın WhatsApp'tan konum atmışlar gibi Lebi Derya Deniz'de İtalya'dan gelen oğlunu karşılamaya çıkan annemiz ve okula köpekleriyle giden ve 4 bölümde sadece bir kere okula gittiklerini gördüğümüz, sonra sadece entrika malzemesi olan diğer çocuklarıyla başlıyor.
Ve açık denizde, açık havada gondolla gelen adamı göremeyen bu aile 30 metre kala aa, aa, geldiler deyip oğlanı ve gelini görmeye başlıyor.
Ne oluyor lan videoya?
Ama baba İtalya'dan gelen bu oğlana kızgın, karşılamıyor.
Neden?
Çünkü Oxford'a göndermiş tarih okusun diye ama oğlan İtalya'ya resim öğrenmeye gidip bir de orada bu kızla tanışmış.
Teşekkür ederim Yağmur.
Ama kız da İtalya'da nü model miymiş? Oğlanın anası da diyor ki oğlum bak ben senin karının nüdüğü belirsiz o resimleri gördüm.
Aa!
Oğlum bak emin misin? Oğlan da diyor ki ya sen merak etme anacığım. Onların sadece bir kısmını ben çizdim. Geri kalanını başka adamlar çizdi.
Aa tamam o zaman.
Rezalet. Kimseye söyleme bunu.
Ama oğlanın karısının nü modellik yaptığı resimlerin olduğu sandık anam maşallah oy sandığı gibi gelene gidene eksik olmuyor.
Sandıkları asla terk etmeyiniz.
Küçük kızlar gidip ya bizim yengemizin orası neden karanlık ki deyip bir de gidip erkek kardeşlerine söylüyorlar. O da diyor ki ne? Yengemin neresi karanlık? Gösterin bakayım bana orayı. Yengeler karartılar <laughs> diyerek sandığa koşuyor. Ya şimdi gülüyoruz ediyoruz da arkadaş çoluğu çocuğu niye karıştırıyorsunuz? Derken o da yetmiyor. Evin hizmetçisi de bu oğlana aşık. Bu kızın çıplak resimlerini ortaya çıkarmak için o da sandığa gidip resimleri çalıyor. Anam maşallah seçim günü gibi ha. Memlekette bu kadar sandığa gitme oranı yok. Ve o esnada kızın nü resimlerine gelen geçen bakarken İtalya'dan gelen kız diyor ki ay deniz. Meğer kız Roma'daymış. Roma'da Ankara gibi biliyorsunuz. Denizi görmediği için o yüzden de mesleki deformasyon. Aa böyle üstünü çıkarıp yumurtasından çıkmış karetta karetta gibi aa diye denize giriyor. Anam bir dur değil mi? Böyle bir etrafı tanı, bir gez. Ev vergi dairesi gibi vıncır vıncır insan kaynıyor.
He?
Herkese bir kaynaş. Ondan sonra girersin değil mi?
O zaman siz göremeyeceksiniz.
Ama tabii 1912 Osmanlı toprakları. O yüzden kız sadece üstünü çıkarıyor. Altı çıkmıyor. Ve o esnada da kayınpeder gelinini görmüyor mu?
Eyvahlar olsun.
Oy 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 diye bakarken tam gidecek. Dur dur acık daha bakayım da diyerek atıyor o da hafızaya.
Baba kız biraz yakınlaşsınlar.
Şimdi bu sahne sosyal medyada çok konuşuldu. Denildi ki o adama bak gelinini izliyor diye. Sonra da diğerleri Şakir Paşa'yı savundu. Ama o gelini olduğunu bilmiyordu bir kere. Tamam. Ya arkadaş <laughs> bir, bu adam evli. Futbol takımı gibi çocuklardan ilk 11 kurmuş. Hadi onu da geçtim, bu adam <laughs> evinde bir gelin olduğunu biliyor. Ve burası adamın evinin önü. Başka kim olabilir? He? Ne diyecekti? Yandaki beach'ten gelmişler mi diyecekti? He? Bu arada yok anam, evin köpeği bile sapık. Kızın kıyafetini alıp kaçınca kız izlendiğini anlıyor ve suyun içinde kalacağına daha seksi gözükmek için eliyle tutup deniz kızı gibi dışarı çıkıyor ama adamı göremiyor. Ha, ama akşamına adam geliniyle tanıştığı akşam yemeğinde ailesiyle birlikte yemek yerken oğluna bir sinirleniyor. Ve madem dizinin adına mucizeler koyduk o zaman ne yapalım ne yapalım derken deprem olmaya başlıyor. Aha diyorsun herhalde fantastik bir şeyler olacak. Böyle bir portal kapısı falan açılacak. He, portal kapısı.
Ay Allah'ım esirgesin, niye böyle şeyler düşünüyorsun?
Biz de anca o gelinin yatak odasının kapısı açılıyor. Oradan da kayınpeder ne zaman geçecek onu izliyor millet.
Ne oluyor oğlum?
İnşallah muvaffak olursun.
Ama tabii deprem olunca bir kafalar bulanıyor. Bir dakika ya, ben kimin babasıydım, ben kimin karısıydım derken kayınpeder ve gelin bir ufak ısınma turlarına başlıyor.
Çok ısındınız Aniyesi'ye.
Isın dedin, ısındım.
Ha bu arada Murat Bardakçı'nın yazdıkları doğruysa ve bu tecavüz olayı gerçekten yaşandıysa dizide şu gösteriliyor. Gelin de az değildi. O yanaşmasaydı bunların hiçbiri olmazdı deniliyor. Suçlu olan yine kadın yani.
Şakir Paşa'nın gelinisin ve ona göre davranacaksın.
Aşk-ı Memnu'nun Sera aşkı iyi sattıysa bu da iyi gider diyerek Sera'da başlıyor ikilimizin fikfiki de. Ya elin Hollandalısı <laughs> topraksız tarım yapıyor. Biz de Sera'da yataksız. Ama Murat orada bir kere baba sevgisiyle yalnızlığın vermiş olduğu şefkatin birlikte harmanlanmasının... He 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 he, al sana şefkat. Bakınız kadınların niyetini belli etmek için yere mendil attığı dönemde gelinimiz kayınpederine şalını atıyor, şalını. He böyle giderken şalıyor kendini.
<laughs>
Puh! Ha, bu da burada dursun sonra tükürmedi oluyor. Ya kıyamam ya. Bakın bu oyuncumuz da ne kadar tatlı, ne kadar naif bir oyuncumuzdur.
Çok severim.
O yüzden de ne yapsın? Bütün dizilerde aldatılan kadını oynuyor.
Sen paşayla da aranı iyi tut.
Ya da şimdi düşündüm de dizi sektörümüzde aldatılan kadını oynanmayan kadın oyuncumuz var mı?
Yok.
Oyuncumuzun bir önceki dizisinin adı bile Aldatmak.
Bir kadını ihmal edersen bu işin sonu iyi olmaz.
Bir dakika, şimdi bu kadın kocasından ve gelininden hiç mi işkillenmiyor?
Ha?
Ya tam işkillenecek. Hadi diyor, baba kızı baş başa bırakalım da yakınlaşsınlar.
Babanla Aniyesi'yi yalnız bırakmak istedim. Baba kız biraz yakınlaşsınlar.
Sonra ablam bir düğme bulup işkilleniyor. Sonra torunu düğmesini koparınca yok ya kocam beni aldatmaz diyor.
Senin babaannen ne aptal bir kadın değil mi? Hı?
Sonra bu fiktirik hizmetçi kız bir rüya gördüm. Evde bebeği olan bir yılan var diyor. Teyzem de diyor ki ay kim bu acaba? Çocuğu olan bir yılan.
Aa kim?
Çocuğu olan bir kadın düşmanımız.
Acaba?
Öyle.
Ay hiç tanıdık gelmedi. Kim ki o acaba? Ha, al, al Kobra Murat al. Çıldırırsın ya. <laughs> Bu arada bu toprakların gelmiş geçmiş en ünlü ailelerinden birisinin babasını, bir Osmanlı paşasını 1912 model Esra Erol amcası gibi gösteren dizimizde bu kızın kayınpederine yürümesi için bir sebep de vermişler. Şimdi bu kız tam kocasına seksi gözükecek.
Ne?
Kocası diyor ki yok yok şimdi işim var. Kız diyor ya hadi şimdi. Oğlan yok diyor. Ha, işim var.
Hiç bekleme, çok işim var.
Ne işiymiş ya bu? Ne iş yapıyor bu arkadaş?
Ne iş yapıyor?
İşte resim çiziyormuş. İşte tam kız sevişmek istediğinde ilham geliyormuş.
Her şey sanat için yani.
Hoş geldin.
Bitti tabii.
Lan oğlum yerim ilhamını. Senin karının istediği şeyin ortalaması kaç dakika arkadaş? He? Ya bunun hesabını yaptırmayın şimdi bana.
Bir şey mi ima ediyorsunuz?
Ama kız en sonunda isyan ediyor ve diyor ki kocasına sen benimle sevişmiyor.
Adam da ne diyor biliyor musunuz?
Burada gördüğün zenginliği gözüne hırs bürüdü tabii.
Ya bu şey, zengin parasıyla fakir karısıyla oynar lafı daha henüz icat edilmemiş o dönem.
Aa, ne alaka?
Çocuk ne diyeceğini şaşırmış.
Ben çocuk değilim.
Tabii kızın artık buharlı tren kazanı gibi olduğu yetmiyormuş gibi dersin ki kapalı çarşıda kemer aldı. Erkeğimize İtalya'dayken güzel gelen kız eve gelince güzel gelmiyormuş artık.
Şu çirkinliğine bak.
Aa.
Bunu mu çizeyim ha?
Aa.
Bunu mu çizeyim?
Kız da tabii çok üzülünce kendini dışarı atmak istiyor ama anam yok, ev İstiklal Caddesi gibi. Elini sallasan insana değiyor. Aniyesi, hayırdır? Yenge, kayınvalide, görümce, hizmetçi, uşak derken kız buharını dışarı atmak için üstünü başını yırtıyor artık. Ne yapsın? Ve anam babam kayınpeder de çıplaklığın kokusunu mu alıyor, ne yapıyor? Kız ne zaman bir tarafını açsa kayınpeder hemen orada bitiyor. Evet, evet. Vay arkadaş, reyting yapacağız diye koca devlet adamını dedektörü gibi yapmışlar.
Witcher oynarız.
Bir dakika şimdi bu tövbe estağfurullah. Gelin kayınpeder ilişkisi nereye kadar gidiyor derseniz.
Paşam kafasına koyduysa yapar.
Ya işte kız kayınbabaya iyice kayın kayın kaynasın diye bu zibidi de elinden geleni yapmaya devam ediyor. Bakın bir gün kız odaya kocası gelecek diye İtalya'daki mesleğinden esintiler sunmaya karar veriyor ama o esnada da içeriye görümcesi girmiyor mu? E tabi görümce de öyle görünce. Kardeş kız bu kadar korkutucu ne görmüş olabilir ya da ne kadar kötü olabilir?
Ne gördün lan? Ne gördün?
Çok çok kötü.
Ne kötü.
Çok kötü.
Hatta kız odasına gidip başlıyor ağlamaya.
Ayırmış bacakları.
Yani tamam bu kısım eğlenceli olmuş. Herkes gülüyor falan. Muhtemelen görümce görmeyeyim ömrümce lafı da böyle çıkmıştır. Orası da ayrı. Da ya sonrası bu ablam kocasıyla gelini arasında ilişki olduğundan şüphelenen bu ablam. Kocasına gidip ne diyor biliyor musunuz? Ya bizim kız var ya, gelinin orasını görmüş. Ya ablam bak teyzem, senin amacın ne ya? Adamın aklına bile gelmeyen yerleri. Niye hayal ettiriyorsun? Hakikaten sen ne olsun istiyorsun?
Her şey kıymetini bilene yakışır.
Ha görmüş mü? Nasıl görmüş? Neresini görmüş? Öyle isteyen görebiliyor muymuş? Dedirttirir bunlar adama. Hayır yani Aşk-ı Memnu gibi 79 bölüm boyunca Adnan Bey ne zaman öğrenecek tadında, teyzem ne zaman öğrenecek diye dizi devam edecek derken maşallah ablam sürekli adamın aklına gelin sokuyor durduk yerde.
Annesi öyle tatlı, öyle güzel ki paşam.
Neyse ama artık bu oğlan davete icabet ediyor artık değil mi? Yo, o yine uyuyor. Ama kız uyumuyor. Tam kalkıyor, bir bakıyor ki kayınpeder de kalkmış. Adamın yanına iniyor.
Aa.
Ben de kalktım da o yüzden ineyim dedim. Tadında bakıyor. Ama kayınpeder de oralı olmayınca kız kıyamam yine odasına çıkıyor. Ve o esnada kocası da kalkmamış mı? Kız da diyor ki ay ay kalktın mı kalktın mı?
Aa.
Bak oğlum ne oluyor? Kim kalkıyor kim iniyor?
Ben!
Ya abi bu Türkiye'nin en fazla sanatçı çıkaran ailesinin hikayesi değil miydi?
Bu evde çünkü herkes anasının karnından resim fırçasıyla doğuyor.
Ne ara her an antika bir erotizme dönecek bir yapım haline geldi. Kız bütün köşkte Mart ayındaki dişi kedi gibi diye geziyor. Peki böyle gezen kıza oğlan ne diyor biliyor musunuz?
Ne diyor?
Ay yaşa vallahi. Yanmışım susuzluktan.
Kız da diyor ki benimki zaten hiç sönmedi. Ve tam kız en sonunda muradına erecek. Ve bilin bakalım ne oluyor.
Ne oluyor?
Allah aşkına yine deprem oluyor de de yığılayım şuraya.
Ay sus Allah aşkına, vallahi yüreğim ağzımda zaten.
Ya o olsa kızın canına minnet. Bu oğlana kız kardeşi daha önce abi ben resim çizdim de bakar mısın diye bir dosya vermişti. Tam yatak odasında kızı koyacağı yerdeki o dosyayı itince içindekiler ortaya çıkmıyor mu? Oğlan da kalkıp gitmiyor mu? <laughs> Kurban olayım. Nereye nereye? He? <laughs> Ha senin ne?
Ya nereye gidiyorsun?
Kurban olurum sen nereye? Kız kardeşine ne kadar güzel resimler çizdiğini söylemeye.
Deli gibi çalışman lazım.
Deli gibi çalışırım.
Çok uğraşmışsınız etmişsiniz, Allah razı olsun da. Bakın bir gelinin kayınbabasına
Kanka kız bir sevişeydi ya.
yavşamasını meşrulaştırabilmek için bir karakteri bu kadar geri zekalı yapamazsınız.
Haberim yoktu sizin de sanatı abesle iştigal gördüğünüzden.
Peki bir soru. Madem bunlar böyle de bunlar bu çocuğu neyle yaptı? Fırçayla mı yaptı bunlar? Ya bu adamın kızının kocası Çanakkale'ye savaşa gidiyor. O bile gittiği yerde karısını aldatıyor.
Kusur arayan huzur bulamaz.
Haklısınız.
Ve bilin bakalım bu dizide ne sansürleniyor?
Ne?
Şampanya kelimesi.
Ben akşam sizin yalarınızdan bir tanesini açtırabilir miyim?
Oh tamam ya bak kız şişti ama en azından ben attım içimdekileri.
Okey.
O zaman bir kez daha ve son olarak da tebrik kısmına gelebiliriz. Çünkü her ne olursa olsun bu dizi son dönemdeki işlere bakınca konusundan hariç tüm emeğiyle bir sanat eseri diyebilirim. Onu da yabana atmayalım. O yüzden sanat ekibini, bütün çalışanları, emek verenleri, yaptıkları bu kadar emek sette çıkan yangınla kül olduktan sonra yeniden yapmak zorunda kalan herkesi tebrik ediyor hem de geçmiş olsun diyorum. Evet bu dizide bir
Boşa baş. Geçmiş olsun. Tek sorun şampanyaymış. Şampanya sıkıntı, onu sansürlemeleri iyi olmuş bence. Aşk-ı Memnu, nostalji. Şimdi bir dakika. Ne